Belki şimdiye kadar hayatında farklı farklı yollar denemiş olabilirsin hedeflerine varmak için. Fakat hiç içsel gelişim yoluyla hayatını değiştirmeye çalıştın mı? Hiç önce bir kendini değiştirerek bakalım hayatımda bunun yansıması olacak diye kendine bu soruyu sordun mu? Hiç daha öncesinde ben şu devamlı dışarıyla uğraşmaktansa şöyle içime bir çeki düzen vereyim de hayatım değişecek mi diye bu soruyu kendine hiç sordun mu? Şimdi bu video içerisinde değerli arkadaşlar bilinçlenme cetveli diye bir şey öğreneceksiniz. Ve bu mevzuyu ben size giriş yapmak için bir ayet-i kerime okuyarak farklı bir perspektiften aydınlatmak istiyorum. Şimdi malumunuz Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'i göndererek sünnet-i seniyesini anlatarak insanlara hidayete erdirdi. Ve Cenab-ı Hakk'ın da Kur'an-ı Kerim'de bize vaadi var. Bu sünnet-i seniyeye uyduğunuz takdirde, teslimiyet yolundan gittiğiniz takdirde size kolaylığı murat ediyorum, zorluğu murat etmiyorum buyuruyor. Estaizu billah. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Allah sizin için kolaylığı murat ediyor, zorluğu murat etmiyor. Şimdi bu ayeti kerimeden direkt olarak anlayacağınız şey şu. Hayatınızda siz eğer zorluk hissediyorsanız o zaman bu sünnet-i seniyeden şu an uzaksınız. Demek ki bilinçlenme seviyeniz çok düşük. Eğer hayatınızda kolaylık varsa o zaman bilerek veya bilmeyerek, yani farkında olarak veya farkında olmayarak bazı şeyleri bilhassa iç dünyanızda doğru yapıyorsunuz. Güzeli daima daha da mükemmelleştirebiliriz. Şimdi bu mevzuya özellikle bilimsel açıdan kırk yıl boyunca yapılan bazı deney, bazı terapi usulleri yoluyla keşfedilen bir bilinçlenme cetveliyle aydınlatacağız. Burada göreceğiniz, tahtada göreceğiniz bu cetvel kırk yıllık bir süre içerisinde yaklaşık iki yüz elli bin insanın katıldığı ve onlardan elde edilen veriler sayesinde oluşturulan bir cetvel. Bu videoyu izleyen herkes anlatacağım mevzuyu ne kadar çok iyi anlarsa şu an bilinçlenme seviyesinin nerede olduğunu çok daha iyi kavrayacaktır. Şimdi ben kenara geçiyorum ve sizlere burada görsel olarak yansıtacağım cetveli beraber işleyelim. Şimdi bu bilinçlenme cetvelinin sol tarafında bilinçlenme seviyelerini görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Bunlara teker teker bakın. Aşağıdan yukarıya doğru. Tam ortasında bir çizgi ayrımı var. Menfi alandan müsbet alana geçiş yeri orası değerli arkadaşlar. Ve menfi alanda yapılan araştırmalara göre bir insan eğer kilitlendiyse bilinçlenme seviyesinde bu onun hem zihnine hem bedenine hem de kalbine, bedeninin hemen hemen her azasına menfi anlamda etki yaratıyor. Ve bu etki neticesinde hastalıklar ortaya çıkıyor. Ve insan aslında kabiliyetleri varken, becerisi varken bu becerilerini yaşayamama ve bu sayede fakirliğe sürüklenmeye yol açıyor. Bu ruhi bir fakirlikten başlıyor, maddi fakirliğe doğru ilerliyor. Yapılan tespitler bunlar. Devamında bakın değerli arkadaşlar, sol tarafında gördüğümüz olduğunuz sayılar yapılan deneyler sayesinde elde edilen sayılar.
Bu kas denemesi yaptıkları bir yöntem, yani kas denemesi yöntemiyle bu seviyelerde kilitlenmiş olan insanların kaslarının vermiş olduğu sinyali ölçüyorlar. Örneğin bir insan korku seviyesinde kilitlendiyse o zaman kasları çok düşük bir sinyal veriyor. Yükselirse bu bilinçlenme cetvelinde bedeni güçleniyor, ruhu güçleniyor ve zihni güçleniyor. Ve değerli arkadaşlar, bu çizgiden sonrası, yani üst kısımlarda ise beden artık tekrar kendisini toparlamaya başlıyor. Cesaretini kazanan bir insan ve yukarıya çıkan tevekkül, rıza makamına yükselebilen bir insan bilincinde bedeni, ruhu, zihni, nöronları çok daha güçlü çalışıyor. Burada anlayacağınız en önemli nokta ise şudur değerli arkadaşlar. Yapılan araştırmalara göre insanların, yani dünya üzerinde yaşayan insanların hemen hemen yüzde seksen beşi farkına varmadan bu negatif aşağıdaki bilinçlenme seviyelerinde bulunuyorlar. Çıkmak istiyorlar, hayatlarını değiştirmek istiyorlar fakat zorluk yolunu seçiyorlar farkına varmadan. Aynı zamanda birçoğu nasıl yukarıya çıkacağını bilmediğinden dolayı da bunlar kaynaklanıyor. Bu bilinçlenme seviyelerin aynı zamanda iki boyutu daha var. Bir hayata bakış açısı boyutu, bir de Rabbine bakış açısı boyutu. Bu iki boyut da değerli arkadaşlar, bakın yine yapılan araştırmalar neticesinde insanlardan almış oldukları geri dönüşüm sayesinde ortaya çıkmış bir tablo. Hangi seviyede bir insan kilitli kaldıysa ona göre hayat bakış açısı değişiyor. Hayat bakış açısı tam da bilinçlenme seviyesine göre uyuyor değerli arkadaşlar. Aynı zamanda hangi seviyede bir insan kilitli kaldıysa Rabbine bakış açısı da değişiyor. Almanca tabiriyle buna Gottesverständnis diyorlar ama tam manasıyla onu yansıtıyor. Yani bir insan, örnek veriyorum, mahcubiyet duygusunda kilitli kaldıysa, korku duygusunda kilitli kaldıysa, o bilinçlenme seviyesinden çıkamıyorsa, farkında olsun veya olmasın, o zaman hayata bakış açısı ve Rabbine olan bakış açısı da ona göre değişiyor. Şimdi değerli arkadaşlar, bunu anladıktan sonra bir insan hayatını olduğu gibi yaşayamaz. Şimdiye kadar yaşadığı gibi yaşaması mümkün değil bana sorarsanız. Çünkü burada apaçık bir şekilde hayatın yukarıya doğru ilerlediğimiz takdirde, bilinçli, bilincimizin arttığı takdirde hayatımızın değişeceği kesin. Çünkü yapılan araştırmalara göre de bir insan eğer bilinci artarsa, yukarıya doğru çıkarsa o zaman hayatında birçok müsbet anlamda tezahürler meydana geliyor. Ve atmak istediği adımları çok kolay bir şekilde atabiliyor. Kabiliyetlerini çok kolay bir şekilde ortaya koyabiliyor. Şimdi birçok insanın ise yapmış olduğu bir hata var. Hayatını değiştirmek için hep farklı yollara giriyor. Bilinci değişmediğinden dolayı istediği kadar yola girsin, hiçbir yoldan netice çıkaramıyor. Hiçbir şekilde bir yoldan tam manasıyla verim alamıyor.
Fakat ne zaman ki uyanıp ya bir de ben kendime çeki düzen vereyim, kendimi değiştireyim diye yola çıkarsa, kendisini değiştirmeye başlarsa o zaman hayatı otomatik olarak değişmeye başlıyor. Ve bilinci yükselmiş, yüksek seviyeye varmış bir insanın atmış olduğu her adım veya dokunmuş olduğu her proje hayırlara dönüşüyor değerli arkadaşlar. Bu bilinçlenme tablosunu oluşturan Doktor David Ramon Hawkins şunu da ekliyor değerli arkadaşlar, bakın çalışmalarına. Diyor ki en yüksek seviyelere, mesela hidayet veya selamet seviyesine yükselen insanların sayısı oran olarak belki yüzde bir veya yüzde üç o civarda oynuyor. Çok az insan o seviyeye varıyor. Bunlar artık Allah dostları veya mübarek insanlar veya artık bu mevzuyu çok iyi kavramış ve kendisini geliştirmiş ve o seviyeye çıkmayı öğrenmiş olan insanlar. Zaten birçok ayet-i kerime ve birçok hadis-i şerif bize bunun bu şekilde işlediğini izah ediyor değerli arkadaşlar. Bunu anlamamız gerekiyor. Eğer kendimizi geliştirmek istiyorsak daha ziyade bilincimizin artmasında, farkındalığımızın artmasında ve neye karar vereceksek verelim daima bilincimizin artması niyetiyle vermemizin gerektiğini buradan anlıyoruz. Bundan sonra bu kanalda ve bizim eğitimlerimizde göreceğiniz programlarda daima bu bilinçlenme seviyesine atıf yapacağız. Ve bunu daha çok derinleştireceğiz. Çünkü her seviyenin insanın hayatına direkt olarak, kabiliyetlerine direkt olarak, bir işin hayırlı mı, şerli mi biteceğine direkt olarak etki gösteren birer faktör değerli arkadaşlar. Bunu ne kadar erken hayatımıza bir parça edersek o kadar çok faydasını görmeye başlarız. Ve ben bir şey daha eklemek istiyorum. Şöyle ki değerli arkadaşlar bakın, şimdi siz kendinizi geliştirmeye başladınız ve bu noktadasınız. Ve hiçbir şey yapmasaydınız böyle düpdüz giderdiniz. Şimdi bir şeyler yapmaya başladınız. Bir şeyler, çok az. Bakın çok az bir şeyler yaptınız. Aradan bir ay geçti. Bakın mesafesi hiçbir şey yapmamanızla yapmanız arasında mesafe çok, belki şu an çok değil. Fakat bunu bir ay daha ilerlettiğiniz zaman, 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 bir ay daha ilerlettiğiniz zaman mesafe müthiş derecede artacaktır. Ve şu an şu anki bilinciniz, şu anki şahsiyetiniz nasıl ki bir anda değişmediyse, bir anda oluşmadıysa, sahip olmak istediğiniz karakter, kişilik bir anda meydana gelmez. Ama önemli olan burada devamlılık. Biz eğitim programlarımızda katılımcılarımıza bu devamlılığı sağlamak için programlar sunuyoruz. Etkinlikler sunuyoruz ve eğitim programları düzenliyoruz. Siz de eğer katılmak isterseniz bu videonun altında bulacağınız linklere tıklayarak programımıza katılabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.